Çok önemli bir şey söylediniz. Toplumun çok büyük bir kısmı bir biçimiyle bölgeden başka kentlere doğru hareket etti. Bugün bir rakamdan söz edeyim. Malatya'da 800 küsür bin kişi var iken bugün itibariyle Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı'nın söylemiyle 100 bin kişi var. Yani büyük şehirden aslında şehir statüsünü kaybetmeye kadar gelmiş vaziyetteler. En büyük sorunun aslında bu iç göç olduğunu açıkçası düşünüyorum. Düşündüğüm şeylerden bir tanesi de insanların geri dönüp dönmeyecekleri Kezban Hocam. Dolayısıyla sizin konuşmanızın deprem sonrası ve yer değiştirme, yani bir tarafa doğru değil, galiba her yöne doğru bir yer değiştirme oldu ve nüfus hareketlerinin aslında toplumsal yapımıza, sosyolojik yapımıza nasıl bir etkisi olacağını dinlemek isteriz. Buyurun lütfen.
Çok teşekkür ederim. Çiğdem Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Hem araştırmanın çok temel bulgularını paylaştığı için hem de böylesi bir ortamda davet ettiği için beni. Evet, aslında afetlerden sonra göç hareketliliğinin olduğu hem bizim daha evvelki afet deneyimlerimizden hem de dünyanın afet deneyimlerinden bilinen aslında beklendik bir durum. Ama çok uzun yıllar göç çalışmaları afetin etkisiyle göçü bir miktar ihmal ettiler. Afet çalışmaları da afetin yol açabileceği nüfus hareketliliği konusu, yani bu iki alan birbiriyle çok konuşmadan devam ettiler. Biz aslında örneğin Van depreminden sonra da bir iç göç hareketliliği görmüştük. Birdenbire aniden olağan koşulların değişmesiyle birlikte göç hareketlerini, hem iç göç hareketlerini hem dış göç hareketlerini hem de bölgenin kentinden kırına göç hareketleri bekleniyor. Zorunlu göç gibi, kendi isteğiyle yer değiştirenler gibi ya da kamusal mekanizmaların kolaylaştırıcılığıyla yer değiştirmeler aslında afetlerden sonra deneyimleniyor. Bu afetin ve aslında çevresel göç olarak Uluslararası Göç Örgütü'nün tanımladığı bir göç türü olarak da önümüzdeki yıllarda bu göç türüne katılmak zorunda kalacak olanların hem bölgesel düzeyde hem de sayısal düzeyde artacağı öngörüsüne sahip. Bu noktada sizin sorduğunuz soru çok kıymetli. Gidenler ne olacak? Hani dönecekler mi? Aslında bu soruya daha önce yapılmış olan çalışmaların sonuçlarıyla birlikte yanıt vermek gerekiyor. Çelişik bunun sonuçları. Örneğin Amerika'da işte Katrina kasırgasından sonra yeri değiştirilmiş olanların, ayrılmış olanların %60 civarındasının oran yaklaşık o civardanın geri döndüğünü gösteriyor. Ama burada belki kim, yani bu afet kaynaklı diyelim, bir de afet riskini de barındırıyor. Yani afet riski ile belki afet korkusunun yarattığı göç diyebiliriz buna. İstanbul'dan daha küçük yerleşim alanlarına doğru kayan göçler, göç hareketlerinde de olduğu gibi. Gidenler kalıcı mı olacak? Nereye gidecekler? Ne kadar kalacaklar? Bu sorunun yanıtı bir çelişik. İkincisi de aslında afet kaynaklı göç hareketliliği ya da nüfus hareketliliği tesadüfi değil. Yani bütün hareketliliklerde olduğu gibi hareketlilik becerisi ve hareketlilik adaleti dediğimiz kavramlarla birlikte bakmamız gerekiyor. Yani aslında sosyal adalet kavramını bu kontekste taşımamız gerekiyor. Yani kimler gidebiliyor, yer değiştirebiliyor diye baktığımızda daha evvelki çalışmaların sonuçlarından yola çıkarak bu beceriyi gösterebilme, tabii ki bu beceri dediğimiz hani böyle bir kendiliğinden olan bir şey değil. Aslında çok sınıfsal bir boyutu var. Yani hareketlilik adaleti dediğimiz şey kimin nereye gideceğini ve gittiği yerde ne kadar kalacağını belirliyor. Yani kimler yerinde kalıyor, kimler hareket ediyor sorusuna vereceğimiz yanıtlar aslında çok sosyoekonomik gibi gözüküyor. Burada mutlaka hani demografiyi görmemiz gerekiyor ama belki onu ikinci bir sonraki soruda konuşabiliriz. Hani yaşla birlikte azalan hareketlilik var. Cinsiyete bağlı hareketliliğin değiştiğini görüyoruz ama toplamda ilk hareket edebilenler, ilk bu ani, beklenmedik gelen ve yaşamın olağan halini bozan tepkiye oradan gitme becerisini gösterebilenlerin genellikle Orta ve orta üst sınıfa mensup olanların olduğu şey bu ama kendi isteğiyle göç edenler. Çiğdem Hanım'ın değindiği gibi örneğin 11 ili etkileyen ve ortalama 14 milyon insanın yaşadığı bu bölgede aslında geçici koruma statüsü kapsamındaki Suriyelileri yaklaşık 2 milyon civarında Suriyeli kalıyor ve afet sonrası koşullarda aslında il hareketliliklerine ilişkin bir düzenleme yapılıyor ve bu da aslında afet sonrası nüfus hareketliliğini belirliyor. Veya kamunun bölgeden tayin hakkı vermesi veyahut bölgeye gelmek isteyenlerin gelişini kolaylaştırması gibi nüfus hareketliliğinin farklı boyutları var. Ama gidenler kalacaklar mı? Burada hani kendi isteğiyle yer değiştirenlere baktığımızda yine yapılan çalışmalar şöyle diyor: gittikleri yerde kalıcı olup olmayacakları, gittikleri bir burayı yani seçimle ilgili, bu çünkü çok ciddi bir göçmen ağı sermayesi kullanmayı da gerektiriyor. Yani insanlar hadi biz kalkıp böyle bir seçim olmuyor aslında. Nereye gideceklerini kendilerinden önce gitmiş ağlarla belirlemeye çalışıyorlar. Bu çok belirleyici gözüküyor. Gittikleri yerde, o gittikleri yerde eklemlenebilme biçimleri belirleyecek bir taraftan. Yani çalışma yaşamına eklemlenme, sosyal yaşama eklemlenme ve kamusal hizmetler ve yardımlara erişim düzeylerine bağlı olarak kalıcılıkları veya geri dönüşleri. Sadece gidilen yer değil, ayrıca bırakılan yerdeki değişimlerin nasıl olacağı da gidenlerin kalıcı olup olmayacağını belirliyor. Yani oranın yeniden yapılanma süreci, bu yeniden yapılanma gerçekleştirilirken gidenlerin ve orada kalanların bağlarıyla buranın yeniden nasıl inşa edileceği ve bu inşa ediliş sürecinde gidenler bir yer bulup bulamayacaklarına göre değişiyor. Ama çok uzattım galiba ama genel olarak hani gittikleri yere eklemlenme biçimleri ile kalınan yerdeki değişim dönüşümler buranın kalıcı ya da geçici olacağını belirleyecek gibi gözüküyor.
Bir de gidilen yerdeki yerlilerin gidenlere yönelik olarak tutum ve davranışlarını da belki bir miktar düşünüyor olmamız gerekir.
Evet, kesinlikle hani ben orayı biraz genel geçtim ama hani sosyal olana eklemlenmeyle onu kastettim aslında.
Evet.
Hani gittikleri yerde mekansal temsilleri nasıl olacak? Belirli yerlerde, belirli mekanlarda mı kümelenecekler yoksa heterojen bir şekilde kente dağılacaklar mı? Ve bu tabii ki sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri, sosyal hizmetler ve yaşamın her alanına katılıma ilişkin gelenlerin nasıl karşılandığı da onların kalıcılıkları üzerinde muhakkak etkiye sahip olacak.
Bir tane örnekle bir açayım ben. Bir örneğim var. Aydın'dan arandım. Aydın'a depremin ilk günlerinde Adıyamanlılar Ölüdeniz'deki villalara yerleştirilmişler.
Hı hı.
Şimdi hani geri dönerler mi sorusunu sorduğumuzda bunun şüpheli bir soru olduğunu söyledi muhataplarım. Yani dönmeyebilirler. Yani Adıyaman'a o zor koşullara, yani depremden sonraki zor koşullara dönmek yerine Ölüdeniz'de kalmayı tercih edebilirler. Bir de bir şey daha var. Belki bunu
Evet, belki hani Günseli Hanım dediğiniz gibi hani bıraktıkları yerlerin nasıl toparlanma gücü de belirleyici olacak.
çok haklısınız.